Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle Mert'in ödev videosuyla birlikteyiz. Bugün matematik ödevimiz var. Evet, birinci sorudan başlayalım Mert'cim. 2, 1, 5 rakamlarını kullanarak oluşturulacak en büyük sayı kaçtır demiş Mert. En büyük sayı?
521.
Aferin sana. Evet, 521. Oraya yazalım Mert'cim. Şöyle şuraya yazalım. Ha? Tamam, onu en son oluşturacağız. Şimdi tek tek buraya sayıların cevaplarını yazalım. Ondan sonra oraya yazarız, tamam mı? Evet. 2, 1 ve 5 rakamlarını kullanarak en büyük sayımız 521'miş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, ikinci soruya geçelim.
296 sayısının onlar basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır?
Evet, onlar basamağındaki sayının basamak değerini soruyor Mert. Kaç olabilir sence 296'nın onlar basamağı?
90.
Evet, 90. Yaz oraya anneciğim. 90 yaz kenarına. Evet, üçüncü soruya geldik. 302, 209, 179, 312 sayılarını büyükten küçüğe dizdiğimizde üçüncü sıradaki sayı kaçtır? Evet, en büyük sayımız hangisi?
312.
Evet, yaz sırayla.
1, 2,
Evet, ikinci 302,
3, 4.
209 ve 179. Yani üçüncü sıra hangi?
209.
Evet, üçüncü sıradaki sayımız 209'muş. Evet, dördüncü soruya geçelim. 505 sayısının yüzler basamağındaki sayı ile onlar basamağındaki sayının basamak değerleri toplamı kaçtır? 505 sayısının yüzler basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır Mert? 505. Yüzler basamağı.
500.
Evet, 500. Evet. Yaz oraya 500 yaz. Ve onlar basamağındaki sayının basamak değeri. Onlar basamağında kaç var?
Onlar basamağında 0.
Evet, 0. İkisinin toplamı kaç oluyor? Basamak değerleri toplamı. 500 ve 0'ı topladığında kaç oluyor?
5.
Aynen 500 oluyor. Zaten buraya da yazdık arkadaşlar. Evet, şimdi 5. soruya geçelim. 674 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımızda yeni sayı ne olur? En yakın onluğa yuvarlayacaksın. Kaç olur? 674'ü.
670.
Evet, aferin. 670 yaz kenarına.
Aferin. 6. soru. 7, 0 ve 2 rakamlarını kullanarak yazılabilecek 3 basamaklı en büyük sayı, bir saniye anneciğim, ile 3 basamaklı en küçük sayının toplamı kaçtır? En büyük sayı kaçtır? 3 basamaklı. Bu rakamlarla oluşan.
720.
Evet, yaz onu.
Yok yazmam gerek.
Ama toplaman gerekiyor sonra.
Yok anne şey. Ha.
720 yaz oraya önce.
Yok anne. Hayır, ben cevabı söyleyeyim mi?
Söyle.
927.
Nereden bildin? Hı?
927.
Emin misin? Ama ben anlamadım şimdi. 720 yaz önce. Evet. En küçük sayı kaç?
En küçük sayı
Hı.
207.
Evet, 207. Topla bakalım şimdi ikisini. 207 yaz oraya altına. Evet, topla bakalım kaç oluyor? <laughs> Bakayım. 927. Evet, doğru. 7. soruya gelelim. 62 kare sayısının 3 basamaklı en büyük çift sayı olabilmesi için kare yerine yazılması gereken en büyük sayı kaçtır?
8.
Aferin sana, çift olması için en büyük 8 olmalı. Evet. Arkadaşlar şifremizi Mert böyle sırayla baştan yazıyor. O sonunda
Anne, ben hepsini nasıl öyle yaptım söyleyeyim mi?
nasıl yaptın?
Çünkü burada kitap okumak yazında.
Seni gidi seni hileci seni. Evet, 8. soruyu yapalım. 3 basamaklı en büyük çift sayının 18 eksiği kaçtır? 3 basamaklı en büyük çift sayı kaçtır Mert?
129.
3 basamaklı en büyük. En büyük.
Ha, 3 basamaklı en büyük.
En büyük. En büyük çift sayı ne olması gerekir?
3 basamaklı en büyük.
Evet.
90, 999.
Çift olacak.
Ha, o zaman 998.
Evet, 998'in 18 eksiği kaçtır diyor. Kaçmış bakalım?
18 eksi
998 eksi 18 kaç oluyor? Yaz oraya oğlum. Yazarak daha iyi görürsün.
900
998'den
980
şuraya yazarsan daha iyi görürsün.
900 980.
980. Evet. Yaz oraya 980 diye. Evet, 998'den 18'i çıkardığımızda 980 kalıyor arkadaşlar. Doğru bildi Mert. Evet, 9. soruya bakalım. En büyük 3 basamaklı sayının 10 eksiği nedir? En büyük 3 basamaklı sayı nedir Mert?
En büyük 3 basamaklı sayı
Evet, en büyük.
3 basamaklı en büyük sayı.
999.
Evet, aferin sana. 999'un 10 eksiği kaçtır?
989.
Evet, 989. Aferin. Yaz oraya anneciğim kenarına. Çünkü öğretmen kontrol edeceği için onu da görmesi gerekir. Evet, 3 basamaklı en küçük sayının 29 fazlası kaçtır demiş. 3 basamaklı en küçük sayı kaçtır?
Anne, bir şey diyeceğim.
Efendim. Hı.
Burada bu yazıyor.
İşte şimdi oraya bakmadan yaparsan daha doğru yaparsın. 3 basamaklı en küçük sayı kaçtır?
3 basamaklı en küçük.
Sayı.
3 basamaklı en küçük sayı.
Evet. En küçük olması için yüzler basamağı kaç olmalı?
100.
Aferin sana. Evet, yaz.
100 eksi 29.
100'ün 29 fazlası diyor.
Ha, fazla. O zaman 129.
Hı hı. Evet, yaz oraya 129. Evet, son soruyu yapalım. 3, 2, 5 ile yazılabilecek en büyük çift sayı kaçtır Mert? En büyük çift sayı.
En büyük çift sayı.
Hı hı. 3, 2 ve 5 ile oluşan.
Çift. O zaman 532.
Hı. Evet. Aferin sana. Evet, 532 yaz anneciğim oraya. Evet arkadaşlar.
Şifre yanlış da olabilir ama.
Evet, şimdi bu sayıların sonuçlarına göre şu aşağıda harfler var. Her bir sayı bir harfi karşılıyor.
1. K. Tamam, bu doğru.
Evet.
90.
Evet.
Doğru.
Evet.
T 209 doğru.
Evet.
A. Hangisi A? 4.
4, 500 olacak.
4 500 doğru.
Evet, doğru.
6. 927 doğru.
Evet. Evet. 7.
7.
8 olacak.
8 doğru.
Yani K.
Doğru.
Doğru. 8.
8 980 doğru.
980 olacak. Doğru. 9.
9 989.
989.
O zaman yanlış yazdım.
Yanlış yazmışsın. İşte acele ettiğin için oldu. Yaz bakalım oraya. Evet. 10. 129.
Dur.
U. Şurada.
Evet. Ve sonuncusu 532. O da neymiş?
M.
Evet, yaz bakalım. Ne çıktı?
Kitap okurum.
Kitap okurum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şifremiz kitap okurum. Evet arkadaşlar, bir sayfamızı yaptık. Biz geri kalanını Mert'le birlikte yapacağız arkadaşlar. Sizler de bizi beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.